Götür onları. Şunları da al oradan. Demir cevheri çıktı. Bunu da yirmide tutmaya çalışın. Daha bu masaları içeri almak gerekecek. Bu depoları içeri almak gerekecek. Şu yiyecekleri özellikle <clears throat> içeri almak gerekecek. Ama şu çatı olsaydı da bir işe yarasaydı aldığım. yüz doksan beş task kaldı. Çoğunluğu inşaat. Ne yaptın köpke? Bebe yattı uyuyor. Nerede uyuyorsun? Niye orada uyuyorsun Gerzomat? Kalmış orada, biri gelip götürsün diye mi bekliyor? Al tavuk geldi seni götürmeye. Bin üstüne. Annesi geldi. Oğlan da yatmış. Oğlan kendine gelemedi. Avlanırken çok yoruluyor galiba. İş saatinde yatıyor şu anda. Sosyallik sıfır. Eğlence sıfır. İş verimliliği düşmüş. Avlanmak yoruyor onu. Daha genç çocuk tabi. Al yatak sana. Bu ne? Basit demirci. Ben daha yeni yaptım, demir lazım diyor bana hala ya. Basit demirci de bir ton şey istiyor. Bir de etrafa ateş fışkırtırım diyor. Bakalım yapabileceğim mi? Derimiz merimiz hiçbir şeyimiz yok. Kes. Acelesi yok onun, kalsın. Sadece bir tane misafir geldi ya. Neyse, paramız da var biraz. Yemeğimiz iki günlük ama toplayacak bir şey de kalmadı. Her şeyi toplamışlar. Sonra sıkıntı olur. Bize çok yavaş avlanıyor. Mushroom var mı? Varmış. Beri var mı? Yakınlarda. Heh. Şuralara da bakabilir. Oo, işte bu. Onları topla, belki yeter birkaç gün. İki günlük yemek var diyor. Bir sürü beri gösteriyordu burada. Pişmemiş et, beş et, beş et.
Kurutulmuş mantar. Mantarı nerede kuruttum? Ben kurutmadım. Mantar kurut demedim kimseye. Hazır kuru mu geldi onlar? Yiyecek sepetinde mi kuruyor zamanla? Işık yok diye yakınıyor mu ya? Tuvaleti gelmiş. Ateş söndü. Ateş sönünce hoşuna gitti galiba. Ateşin ışığı uyurken rahatsız mı ediyor? Auto haul dersen burada yaptıklarını otomatik olarak depoya götürüyormuş. Bunu işaretleyeyim. Burada da yanık tut diyorsun. Kışın işe yarıyor, sürekli yanık tutuyorlar ateşi ama tabii çok çabuk gidiyor ona. Bu seçiliyse zaten hani şundan on tane hazırda tut dediklerimizi boşta kaldıkça yapıyor. Bu işaretliyse de yapamadıklarını atlayıp bir sonrakine geçiyor. Şunu yapamayacak mesela. Testi de donuyor sular kışın. Onları ateşte ısıtıp tekrar sıvıya çeviriyorsun, öyle içiyorsun. Bir şey geldi, bir dakika. İşçi geldi ha. Yardım et bitsin şu işler. Bir işçi daha geldi. Aslansın. Üstüne bir de tüccar geldi. Beri ver, beri ver, fasulye ver. Ben de sana satacak bir şey kalmadı ama sepet var. Güle güle. Sepetim bitti. Gene ne geldi bir durun ya. Sakin. Gene tüccar geldi. Onu ver. Oo. Kedi varmış. Kedi de fareler için iyi işe yarardı ama üç yüz doksan dokuz bakayım kediye yetecek kadar para. yüz altmış sekiz. Bu ne işe yarıyor ki acaba? Bluebell. Ver gitsin alayını ya. Kediyi al. Güle güle. Bir tane daha pet zone yapayım. Hayvan yatağı nasıl çıkmaz hala ya? Anca pet zone çıkmış burada. Animal bed var da tavuklar falan için değil mi? Bu kümes hayvanları için olması lazım. Pet <clears throat> bed ayrıydı.
Ha. Kızarmış fasulye. Yapabiliyorsan yap, birkaç tane aldık galiba. Bros. O neymiş? üç bin yemek veriyor. O da bir çeşit yemek. Oat grain. Kurutulmuş tuğla yirmi beş su. beş tane de kase istiyor. beş tane kase bir tane yemek. Ayıp değil mi ya? Bir tane istiyor, ne güzel. Beri istiyor. Ha, bunu yaparım ya. Burada bunları mı yapıyoruz? Beriler boşa gitmesin, çürüyorlar sonra. Bundan yapabiliyorsan yüz diyor. yüz tane tut bundan tutabiliyorsan sürekli. Yiyor mu onu söyle. Orayı hala yapamadık. Ne eksik diyorsun sen? Sepet. Her şeye de sepet istiyor. Sepetçi neresiydi? Burası değil. Sepet sendin. iki yüz kırk yedi görev var gene. Neyse, iki işçimiz var çalışıyor. O kedi... Kediyi alamadım ha. Kedinin herhangi bir modu yok. Kafasına göre takılıyor her türlü. Şuraya git buraya git diyebiliyorsun ama gene de ben o pet zone'ları şurada tutayım da şimdilik. Oraları korusunlar. Sen patla, sen çatla. Ne çıktı? Storage. Demir. Green, green, şöyle koy. Buraya sığmayacak depolar ama bakalım. Demir dışarıda kalsa ne olur? Demir ıslanabilir aslında. Neyse ona bakarız. Hmm, plak. Beyaz et mi? Yapabilirsen bundan da yirmi tane tut.
Clay bitti. Clay'e yüklendik. iki yüz otuz iki. iki yüz otuz iki biter mi? Biter bir anda. Şurayı yapaydınız ya. İnşaat önceliği olan yok muydu? Plant, yemek. Yani depoyu oradan oraya taşımaya öncelik. E, tamam böyle olsun bakalım. Babun. Ne yapıyor çocuğu? Tuvalete götürüyor. Şu velet de büyüyeydi artık. Şimdi inşaata gidiyor musun? No ne biçim? Hala taşıma yapıyor bu köpke. Öncesinde inşaat işin var senin. Hıyarzan. Ne oldu? Ateş. Ne vardı da yandı oradaki? Şu ateşle biri ilgilensin. Şu ağacı da kesin. Bloom basket. Geçme. Hadi tamam ya. Ah. Ne oldu? İki işçim var, bir de yatak isteyen var.
Ceset yok. Çok da yok. Ne geldi? Yatak isteyen dört var mıydı fazladan? Bende var tabi, olmaz mı? Yemek üç günlük şok. Buradakileri de daha toplamamışlar. Çok kalabalık olduk diye yıkanma ve tuvalet yetmez diyor ama onlar geçici. Gelip geçici bunlar. Biz kalıcıyız. Konuşun öyle güzel. Sohbet edin. Hadi yatın. Aa, o geldi bir de flütümüzü çalıyor. Sana yatak vaat ettik, eğlence vaat etmedik. Görgüsüz. Hı. Ne oldu? Bebeğe bakıyor. Işık az diyor. İyi beslenmiş, sıkılmış. Işık az yani açık alanda gece. Ne yapayım size? Luna Park şey mi yapayım buraya? Işıklı fışkiye mi yapayım? Oğlan acıkmış. Burada çiğ etler var. Bunlar bozulacak. Bunları kimse pişirmiyor ama ya. Pişirecek umuyorum. O çiğ etleri... Şunu bir kaldır şimdi. Kafa karıştırmasın. Evet. Sonbahar geldi ilk günü. on gün sonra kış gelecek. Benim suyum yeter mi? Kaç tane var testi suyu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha yapayım mı ben onu ya? Nereden yapılıyordu ki o?
Suyu nereden? Ha, şuradan. Jug yapıyorum. Suyu nereden dolduruyorum? Jug'a. Hala jug yapıyor burada. Yapsın. Ha, burada da varmış. Yemekler bozuluyor. Taşıyamadık onları içeride. Kim geldi? İşçi. Gel. Buradan bunun direkt şeyine gidebilir miyim? Nerede yapıyormuş? Ateşte yapıyor su. Ama ha. Boş testi buldu mu dolduruyor bunlar. Güzel. Bir işçi daha geldi. Öbür işçiler gidiyor mu? Aa, param yetmedi. Bir günlüğüne elli bir lira istiyor. Kusura bakma kardeş. Önden tüccarı gönderseydin. iki yüz beş görev var ya. Daha benim yemek depolamam gerekecek. Bu ne? Harcandı gitti buradaki şeyler, hala avlayacak bizim emmi. Nerede? Yanına köpek de verdik hiç. Hala gidiyor. Ta burada tavşan avlayacak. Ona da gidemiyor zaten. Bu ne? Demir. Onu nereden yapıyoruz? Şu an yapamayacağım. Şu an onu yapamayacağım. Sakin olalım. O kadar değil. Ne isteyecek benden? Yani çok fazla iş var. yüz otuza düşmüş gerçi. Hadi bir yirmi tane çak gitsin. Bebek kafayı yedi. Ha, git boğ orada kendini. Bizi de kurtar, kendini de kurtul. Hadi bakayım. Bak ya, hasta mısın çocuğum?
Anası al bunu. Aa, karşıya mı geçeceksin oradan? Bu olmadı da. Gene sepet lazım. Yazık. Bozulan etler. Babun sen ne yapıyorsun ya? Ne meraklısın bir şeyleri taşımaya. Senin burada inşaat yapman lazım. Çok seviyorum diye illa. Heh, kedi yatağı. Kedi yatağı şurada olsun. Oh yeah. Şimşek. Yıldırım düşüyor mu acaba bunda hiç bilmiyorum. Kurutulmuş beriler dışarıda geziyor. Sepeti verdim yapacak. yüz otuz dokuz task. Şu inşaatı Bob'undan alsam. Magdalene sen inşaat yap ya, bu işçileri ayarlamadım tabii ya. Siz inşaat yapın, alayınız inşaat yapın. Full inşaat yapın şu anda. Akşam olmadan yapaydım onu süper olurdu. Pet yemeği kasesi. Pet suyu için de kase.